Arkadaşlar, gördüğünüz gibi saatlik grafikte bir OBO formasyonu var. Düşüş daha da çok derinleşebilir. Sessiz sedasız Bitcoin düşüyor. Simetrik hedef kırılırsa ilk hedefi 29.000 dolar olacaktır. Düşen trendi kırması tepki yükselişine devam edebilir. Ancak olumsuz haberler gelmeye devam ediyor. Bu yüzden stoplu gitmekte fayda var. Hareketli ortalamalarda ise sat sinyalini görmekteyiz. Benim şahsi fikrimi sorarsanız hepimiz zararda olsak bile bir Bitcoin'i 60 bin dolardan almaktansa 30 bin dolarlardan insanların 2 adet alması daha mantıklı geliyor. Tabii ki altcoin'ler de bu durumdan çok etkileniyor. Yine de bir BNB'yi 500 dolar almaktansa 250 dolar almak daha mantıklı. Veya başka bir ürünü yarı fiyatına almak bana daha mantıklı geliyor. Tabii ki bu benim kendi fikrim. Linacoin'de de yine hareketli ortalamalarda bir sat sinyali görüyoruz. Grafikte ise yükselen trendi kırmış durumda Linacoin ve önemli desteği 0.03 cent. Bir haftadır 0.04 sente sağlam bir şekilde tutunduğunu görüyorum. Biliyorsunuz bu aralar kötü haber akışı ard arda geliyor. Bunları biliyorsunuz ki bilerek yapıyorlar. İyi haberlerle piyasayı yükseltiyorlar. Kötü haberler ile piyasayı düşürüyorlar. Bana Lina ile ilgili bazı yorumlar geliyor. Çok zarar ettik diye. Öncelikle bu arkadaşlara çok çok geçmiş olsun diliyorum. Problem etmeyin arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Tabii ki biliyorum para kolay kazanılmıyor ama bu seneki bu kötü tecrübemiz ileriki boğa rallisinde bize çok büyük bir tecrübe olacaktır. Olaya bu gözle bakmak lazım. Çok büyük sermayeler ile giren, çok ciddi zarar eden arkadaşlar için de çok çok üzgünüm dostlarım. Alım satıma devam eden arkadaşlar için de stoplu ve temkinli gitmelerinde fayda var. Bu arada dostlarım, haberler bölümüne geçecek olursak Çin'den sonra İran'da da elektrik fazla geliyor sebebiyle İran Cumhurbaşkanı Çin'de Bitcoin madenciliğini yasaklamış durumda. Bu da tabi Çin kadar etki olmasa da bir nebze de fiyatları düşürmeye sebep olmuştur diyorum. Öte yandan PayPal'da ise kripto paralara büyük bir destek olduğunu görüyoruz. Şimdi de para çekmelerde bir kripto alternatifi gelecek. Öte yandan Tether'ın market cap'te 3. sırada olduğunu görüyorum. Altın, dolar ve euro'da ise yükseliş ivmesi yukarı yönde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.